Gölcük halkındır, halkın kalacak diye. Aynı taleple yine buradayız, karar alıcıların tam karşısındayız.
Gölcük halkındır, halkın kalacak.
Boş mu dursun diyerek şimdi de daha büyük bir yanlışın telafisi mümkün olmayan
Bu sürecin takipçisi olduğumuzu göstermek için birazdan başlayacak olan Bolu Belediye Meclis toplantısına gideceğiz. Gelmek isteyen tüm yurttaşlarımızla orada bu kararın alınmaması için hep bir arada olacağız.
Daire müdürlerimiz, basınımızın güzide mensupları, aramızda ağırlamaktan büyük mutluluk duyduğumuz sevgili eylemci dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Anlatamıyorum, ben görüyorum zaten yazıları.
Bugün polemik yok başkan, Gölcük'ü konuşalım.
Yok, polemik değil de yani slogan atmaya gerek yok, o yazmışsınız zaten.
Eyvallah başkan.
Peki. Hani ben de çok bulunduğum zamanında slogan atan grupta da slogan atarak
Beraberdik evet. Gölcük'ün ilk kamulaştırmasında beraber omuz omuzaydık Sayın Başkan.
arkadaşlar,
Burada tarihi olarak vereceğiniz yanlış bir karardan hepiniz bizim geleceğimiz hakkında, çocuklarımızın geleceği hakkında ya vereceğiniz yanlış karar tarihe kara bir leke olarak düşecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
çünkü mahkeme aşamasında bu dedim yanlış olur. Ama eski başkan mahkeme aşamasını dinlemeden apar topar burayı yaptı biliyorsunuz. 2017 yılında. Ve buraya o zamanın parasıyla 7 milyon 750 bin lira da para harcadı. Bugünün parasıyla o kuru düşündüğümde gözünüze canlansın diye söylüyorum. 2 milyon dolar civarında. Şimdi bu mesele para meselesi değil. Hani para üzerine hesaplıyorsunuz demeyin. Şimdi arkadaşlar biz göreve geldiğimizde ilk yaptığımız şu oldu. İlk belediye meclis toplantısında oy birliğiyle.
Encümene verilmiş olan kiralama yetkisini kaldırdık. Burayla ilgili. Biz burayı kullanmayacağız dedik. Sonra mahkemenin ilk aşamasını davacı Gölcük Platformu bileşenleri yaklaşık 10 kişiydi, kişi veya tüzel kişilik vardı bunun içinde. Ben hemen bu mahkeme kararını alarak Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün yanına gittim. Bunu eski dönemde görev yaptığımız arkadaşlarımız ve müdürlerimiz biliyor. Dedi ki biz burayı kullanmayacağız. Zaten yargı da böyle bir karar verdi. Orada iptal edilen bungalovların yapılması meselesi değildi. Orada iptal edilen Milli Parkların yaptığı plandı. Kısmen iptal edilen bir plandı. Tabi bu plan içerisinde şeyler de kalıyordu. Oradaki yapılmış olan bungalovlar. Şunu hatırlatmak için bütün bunları söyledim. Şimdi Erol kardeşim dedi ki yapılaşmaya açılmasına izin vermeyeceğiz. Bunlar zaten yapılmış. Önce onu bir hatırlatalım. Biz bir şey yapmadık oraya. Bir tane büfe bile yapmadık. Burada hepsi bizden önce yapılmış olan lokanta ve şeylerden, bungalovlardan oluşuyor. Sonrasında devam edeyim. Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne gittiğimde Milli Parklar Genel Müdürü şu cevap verdi bana. Aranızda imzaladığınız protokolü inceleyin. İnceledim ben de protokolü. Müdürün dediği gibi Milli Parkların izni olmadan oraya bir çivi çakılmıyor. Milli Parkların izni olmadan da bungalovlar kaldırılamıyor. Durdurma kararı verildi. Sakın teklif vermeyin dedim. 12 tane katılımcı vardı. Bu salonda mıydı? Diğer eski salonda mıydı? Tam hatırlamıyorum. Bizim bahsettiğimiz bu plan, iptal ettiremediğimiz veya mahkemeden dönen, Danıştay'dan dönen.
Sevk etmeyin tekrar. Biz her mecliste buraya gelmeyelim.
Arkadaşlar, komisyona geri sevk edeceğim. Bu 15 günlük süre içerisinde gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz. Sonrasında karar vereceğiz. Evet, komisyona önce pardon.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Yani bu başlangıçsa bu işin sonu nereye? Yani bir taraftan demokrasi açısından mutlu oldum. Yani karı koca aynı düşünmek zorunda değil. Bir bakımdan platforma şu konuda üzüldüm. Yani gerçi ben de seni protesto ediyorum. Bu akşam geç geleceğim eve. Ama sonuçta geleceğim diyorsun. Ne kadar geç gelirsem o kadar iyi. Bu arada platformada şu konuda bir serzenişte bulundum.